Falcon UE G10. Evet. Yeni bir araç. Başlık problemimiz var. Başlığımız yanmış. Yanmaya dayalı olarak geçirgenlik yapamaz olmuş. Bu başlığı değiştireceğiz arkadaşlar da. Bu başlığın ana problemi montajlı geliyor bu araçlar. Montajlı geliyor. Çin'de mi montaj oluyor, Türkiye'de mi montaj oluyor, yoksa gelirken Çin'den çıktığı zaman gemide mi montaj yapıyorlar bilmiyorum da. Vidalar gevşiyor ya da çok fazla sıkmıyorlar.
Yan keski verdi.
Sıkça başımıza geliyor.
Yan keski ver Hüseyin.
Bu başlığı değiştireceğiz. Bu durumdan bayağı bir muzdaribiz yani. Basit bir arıza ama motorun her tarafını söküyorsun. Öyle bir sıkıntı var. Başlık geçirmiyor. Şu anda kesme işlemi yapacağız. Kesme işlemi şu şekilde. Bakın elektrik geldi. Başlığı yenileyeceğiz. Hareket aldı. Sıfır motor arkadaşlar. Sıfır motor. Müşterimize geçmiş olsun.